Hepinize merhaba arkadaşlar. Horror Gaming'in yepyeni bir videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte The Natalie oynuyoruz arkadaşlar. Bugün e, buradan kaçmaya çalışacağız yani. Arkadaşlar bu Natalie kim diye sorarsanız Granny'nin e, eski hali, yani çocukluk hali. Ya çocuk değil de eski hali diyelim. İşte arkadaşlar bundan kaçmaya çalışacağız. Şöyle bir birinci kapıyı açtık. Şimdi başladık. Şimdi hemen elektrik keseceğiz. Yo, elektrik değil de pervaneyi al, içindeki anahtarı alacağız. Ha, Vilvi'ymiş, tamam. Bu da ikinci şey arkadaşlar. Hmm. Geliyor mu bu, nerede? Lan The Natalie bir git anasını, oha amına koyayım, oha. Oha oha. Baltayla mı geliyor lan yoksa ne yapıyor? Lan arkadaş. Allah Allah. Bu da manyak mı ne lan? İnşallah gelmiyordur. Aa, Natalie geliyor. The Natalie gelme gelme gelme. Natalie abla gelme Granny. The Natalie. Aha o neydi lan, anahtar gördüm ben. Nerede bu ya? Heh. Şeye bakacağız ya. Nerede o Natalie? Natalie. Aa orada. Ben onun Gamer Türk'ün videosuna falan çocuğu diye görmüştüm sanki. Aha sesi de geliyormuş ha. Ee, şimdi arkadaşlar hemen biz bunu bir buraya çağıralım. Şimdi bak bakayım geldi mi? Gelecek şimdi, gelir. Koşarak geliyor lan. Yamyamlar gibi aynı amına koyayım. Aha geldi. Hemen gidelim. Hemen gidelim arkadaşlar. Ee, Sevkiyle biz yukarıdaki kasayı açıyorduk. Onu açmaya gidelim. Ya buradan değil ya. Ona şimdi şey devrilir. Tamam, padlock. Oo süper, tamam. Şimdi arkadaşlar biz bunu hemen bir şuradan atayım ben hızlıca. Hemen şöyle bir salalım. Bu bir. Bu bir. Şu da iki. Bu iki.
Neyse buraya gelsin bu arkadaşlar. Ona göre bir şey yapacağız, aşağı atlayacağız. Aha geldi. Oo. Aha ses çıkacak. Hay anana bacını. Padlock key'i de bulduk. Biraz rusty key kaldı herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi ben bunu tekrar buraya çağırayım en iyisi. En iyisi buraya çağırmak. Çok uzağa gitti oha. Beklemiyordum. Gel buraya koçum. Gel. Gel buraya. Hadi alamıyorum, alamıyorum. Aldım. Tamam gelir. Bu sefer gelir. Aha geldi. Oo. Tamam arkadaşlar hemen gelmeden biz bir rusty key'i alalım, sonra kaçalım buradan. Şimdi tuvalet, ay mutfaktadır bence diye düşünüyorum. Oraya bakalım bir. Bence vallahi buradadır. Hmm, yokmuş. Burada ne var? Burası da boş. Burada boş. Burası da boş yani. Oo, buraya mı çıkıyormuş lan bu? Aa buradadır. Aha burada vallahi. Aa kaçıyoruz. Vallahi billahi kaçıyoruz. Evet arkadaşlar, bir oyundan sonuna geldik. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.